Merhaba arkadaşlar, 15 Nisan Cumartesi iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Bayern Münih evinde Hoffenheim'i konuk ediyor Almanya Bundesliga'da. Bayern Münih oynadığı son 5 maça baktığımızda Freiburg'u 1-0, Dortmund'u 4-2 yenmiş, Bayer Leverkusen'e 2-1 mağlup olmuş, Augsburg'u 5-3, Stuttgart'ı ise 2-1 mağlup etmişti Bayern Münih. Hoffenheim'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Schalke'yi 2-0, Werder Bremen'i 2-1, Hertha Berlin'i 3-1 yenmiş, Freiburg'a 2-1, Mainz'a ise 1-0 mağlup olmuştu. Bayern Münih ile Hoffenheim arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev 1.5 üst. Saat 17'de İngiltere Premier Lig'de Tottenham evinde Bournemouth'u konuk ediyor. Tottenham'ın son 5 maçına baktığımızda Brighton 2-1 yenmiş, Everton'la 1-1, Southampton'la 3-3 berabere kalmış, Nottingham'ı 3-1 mağlup etmiş, Wolves'e ise 1-0 mağlup olmuştu Tottenham. Bournemouth'un son 5 maçına baktığımızda Leicester'ı 1-0 yenmiş, Brighton'ı 2-0 kaybetmişti, Fulham'ı 2-1 mağlup etmiş, Aston Villa'ya 3-0 mağlup olmuş, Liverpool'u ise 1-0 yenmişti Bournemouth. Tottenham'la Bournemouth arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-2 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.